Valilik önünde protokol eşliğinde vatandaşlarla bayramlaşıyorsunuz. Duygularınızı alabilir miyim?
Evet, ben tüm hemşehrilerimizi muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. İnşallah bu Kurban Bayramı Kahramanmaraş'ımızın, ülkemizin, tüm İslam aleminin birlik beraberliğinin, sıhhat ve afiyetinin pekişmesine vesile olur diyorum. Özellikle de bu Kurban Bayramı münasebetiyle tüm bu İslam coğrafyasındaki sıkıntıların, anlaşmazlıkların bertaraf edilmesine vesile olur diyorum ve tüm hemşehrilerimi bir kez daha saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Öncelikle tüm hemşerilerimin ve Türkiye'deki tüm vatandaşlarımızın ve bütün İslam coğrafyasındaki kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Rabbim bu birliğimizi ve beraberliğimizi bozmasın diyoruz. Çünkü bayramlar çok özel günlerdir. Özellikle bizim İslam inancımıza göre iki bayramımız affetme, hatırlama, paylaşma, dargınların barıştığı günlerdir. Dolayısıyla bu günleri de biz ruhuna uygun olarak bütün hemşerilerimizle birlikte bir araya gelip tebrik etmemiz, kutlamamız gerekiyor. Hamdolsun bu manada şehrimizde de çok önemli bir kültür var bayramlara özgü. Bugün de burada hem resmi protokol hem de vatandaşlarımız, hemşerilerimiz bu bayramı etkin bir şekilde tebrik ediyoruz. Son derece güzel bir duygu. Tabii bu bayramda biraz daha da biz farklılaştırdık farkındaysanız. Böyle çocuklarımızı da kattık, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz daha katılımını sağladık. Böyle de olması gerekiyor. Bütün bayramlaşmayı da bu bayramda burada toparladık. Ne güzel burada bakın hemşerilerimiz, devlet erkanı, sivil toplum örgütleri, partilerimiz, siyasi partilerimiz bayramı tebrik ediyoruz. Ben bu tablodan son derece mutlu oluyorum. Tekrar bütün hemşerilerimizin bayramını tebrik ediyorum. Rabbim her bayramımızı bu şekilde inşallah en kötüsü böyle olsun diyorum. Allah birliğimizi beraberliğimizi bozmasın diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Öncelikle tabii ki ben sizin ve Kanal Maraş ailesinin bayramını kutluyorum. Başta Mustafa Karaaslan olmak üzere. Bayramlar tabii insanların bir arada olduğu ve mutluluklarını birlikte paylaştıkları bir gün. Biz de bugün burada Kahramanmaraş Valiliğimizin organizasyonunda Büyükşehir Belediye Başkanımızın katkılarıyla gördüm, orada ikramlar yapıyorlar Büyükşehir Belediye'mizin ekipleri. Bütün hemşehrilerimizle bir aradayız. Mutluyuz, sevinçliyiz, huzurlu bir şehrimiz var, huzurlu bir ülkemiz var. Bunun keyfini çıkarıyoruz ama tabii ki Allah'a da şükrediyoruz. Böyle bir ortamda bu bayramı kutlayabilmek önemli. Çünkü dünyanın başka yerlerinde bu huzurlu ortamı bulup bayram kutlaması yapamayanlar da var. O nedenle sizin aracılığınızla bütün dünyadaki Müslüman kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Efendim öncelikle Kahramanmaraş halkımızın Kurban Bayramı'nı buradan tebrik etmek istiyorum. Tüm İslam aleminin buradan Kurban Bayramı'nı tebrik etmek istiyorum. Basın mensuplarımızın, çok değerli basın mensuplarımın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum buradan. Tabii ki her bayram olduğu gibi bugün de valilik binamızın bahçesinde çok güzel bir Kurban Bayramımızı idrak ediyoruz. Sivil toplum kuruluşlarıyla, bakanımızla, kıymetli vekillerimizle, parti temsilcilerimizle beraber gerçekten çok güzel bir bayramlaşma yaşıyoruz bugün. Buradan şu mesajı da vermek istiyorum. Sınırlarımızda nöbet tutan Mehmetçiklerimizin Kurban Bayramı'nı buradan kutluyorum. Allah onlara güç kuvvet versin diyorum. Emniyet Teşkilatımızın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Tüm halk, Kahramanmaraş halkımızın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Öncelikle bu son yıllarda bu geleneği başlatan Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Bu protokol bayramlaşması halkla bir bütünleştiği için çok daha iyi, çok daha verimli ve insanların daha iç içe olduğu, daha samimi olduğu bir havaya bürünmüş durumda. Öncelikle bundan dolayı bu işi bu şekilde düzenleyenlere ben teşekkür ediyorum. Tabii sonra tüm sevgili hemşerilerimin, Kahramanmaraşlı dostlarımın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bayramlar birlik, bütünlük ve kardeşliğin pekiştiği günler. Bayramlar küskünlüklerin, dargınlıkların sona erdirildiği günler, yepyeni başlangıcın olduğu günler. Bu anlamda bu Kurban Bayramı'nın da öncelikle tabii Kahramanmaraş'ımız ve kentimizdeki yaşayan insanlar adına, sonra ülkemiz adına, bölgemiz adına birliğin, bütünlüğün, kardeşliğin yaşanması için bir vesile olmasını, bir başlangıç olmasını diliyorum. Demin de ifade ettim, bayramlar yepyeni başlangıçlar. İşte bu yepyeni başlangıç inşallah bugünden sonra bu memleket için geçerli olur. Kahramanmaraş'ımız da adına yakışır biçimde ve hak ettiği biçimde bundan sonraki günlerde daha iyi ve daha güzel hizmetler alır diye umuyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bugün Sayın Valimizin eşliğinde güzel bir gün. Hava sıcak ama güzel bir gün. Ben Kahramanmaraş halkının, Türk halkımızın ve tüm Müslüman alemimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Kahramanmaraş iş dünyası olarak da yeni faizlerin indirimiyle birlikte duyduğumuz memnuniyeti dile getirmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki dönem çok daha güzel olacak. Bizler yatırıma yönelmekle birlikte istihdamın artışını sağlayacağız. Bunlarla birlikte inşallah daha mutlu bir ekonomi, daha güzel bir ekonomi yaşayacağız. Ben teşekkür ediyorum. Tüm halkımızın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Sizlerin de hayırlı uğurlu olsun bayramımız.
Evet, ben teşekkür ederim. Sizin vesilenize tüm Kahramanmaraş'ın halkımızın bayramını tebrik ediyorum. Güzel bir bayram havasında geçiyor günümüz. Kahramanmaraş'ta biz polisiye olarak Emniyet tedbirlerimizi en üst seviyede aldık. Hem asayiş yönünden olsun hem trafik yönünden. Bu bayramın teması emniyet kemerin ses versin. Gerçekten tüm Türkiye'de en üst seviyede emniyet kemerinin kullanımını teşvik edici spotlar ve katılımlar, bak Sayın Cumhurbaşkanımızın, bakanımızın da katılımıyla tüm Türkiye'de emniyet kemerin ses versin kampanyası başlatıldı. Çok düşüktü Türkiye'de emniyet kemeri kullanımı. Bu vesileyle hem Kahramanmaraş'ta ve hem Türkiye'de bu oran arttı. Bu oranın artışıyla birlikte trafik kazalarının ve kazalardaki meydana gelen ölüm, yaralamaların düşük olacağını bu verilerden anlayacağız ve bunu yıl boyunca da devam ettireceğiz. Emniyet kemerin ses versin kampanyası. Huzur içerisinde asayiş yönünden çok önemli bir olayımız meydana gelmemekte ve huzur içerisinde bayram idrak ediyoruz ve bu vesileyle tüm Kahramanmaraş halkının bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olsun.
Evet, bugün Kurban Bayramı. Dün hamdolsun tüm Türkiye'de ve dünyada Müslümanlar kurban ibadetlerini, kurban vazifelerini yerine getirdiler. Kurbanlarımızı kestik, dualarımızı yaptık, ibadetlerimizi yerine getirdik. Ailelerimiz başta olmak üzere herkesle bayramlaşıyoruz. Durumu olanın kurban kestiği, olmayana yardımcı olduğu, paylarını dağıttığı, sofrasını paylaştığı Ramazan'dan sonraki mali ibadet aslında bir yerde de, yani parasal olarak da durumu iyi olanların kurban kesmesi. Hamdolsun, şükrolsun şehrimiz ve ülkemiz bu manada kardeşliğin en güzel durumlarını sergiliyorlar. Bugün burada da valilik önünde şehrimiz milletvekilleri, valimiz, şehir protokolümüz, sivil toplum kuruluşlarımız, siyasi partilerimiz, vatandaşlarımızla, tabiri caizse yoldan geçenlerle de, ziyarete gidenlerle de, siz değerli basın mensuplarıyla da kimler varsa bayramlaşıyoruz. Bizim kültürümüz, geleneğimiz, göreneğimiz, inancımız gereği de birleştiği zaman biz bu güzel günlerden güç alarak ileriye bakıyoruz ve biliyoruz ki birlik beraberliğimiz, kardeşliğimiz pekiştiği sürece de kimse bu millete, bu aziz millete, Türkiye'ye, Türk milletine hiçbir şey yapamayacak. Her ne yaparlarsa yapsınlar. Bildiğiniz gibi daha dün Arefe günü Filistin'de yine İsrail o kanlı yüzünü, o şiddet yüzünü, o zalim yüzünü bir kez daha gösterdi. Orada kardeşlerimiz zor şartlar altında bayramı idrak etmeye çalışıyorlar. Doğu Türkistan'da öyle. Kuzey Afrika'da yine birçok Müslüman ülkede durum böyle. Ama Türkiye'nin bu güçlü duruşu, bu birlik ve beraberlik içerisinde duruşu tüm dünyaya bir mesaj niteliğindedir. Bugün hangi görüşten olursa olsun tüm siyasi partilerimiz burada.
Kurbanlarımızı kestik. Maksat o kanlar Allah'a ulaşmayacak ama Rabbimizin o emri yerine geliyor. Kutsal topraklarda hac farizasını yerine getiren milyonlarca Müslüman kardeşimiz var, Türkler var. Onlar da ellerini semaya açıp dua ediyorlar. Barış için, huzur için, Müslümanların daha huzurlu, daha konforlu yaşamaları, daha rahat yaşamaları için. Ama çektiğimiz acıların da, zulümlerin de günahlarımıza kefaret olduğu bilinciyle önümüze bakıyoruz. Rabbim ahirette bizleri buluştursun. Peygamber Efendimizin sancağı altında buluştursun diyoruz. Bu vesileyle sizin aracılığınıza bir kez daha tüm hemşehrilerimin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Rabbim önümüzdeki bayramları hep beraber çıkarsın inşallah diyor.
Bütün Kahramanmaraşların, siyasi partilerin, kamu kuruluşlarının ve tek tek her vatandaşımızın katılabileceği bir bayramlaşma törenini icra ettik. Aslında bayramlaşmayla toplumun değişik alt üniteleri ve insanlar arasındaki yardımlaşma ve dayanışma duygusunun pekiştirilmesi, sevgi, barış, hoşgörü ve iyiliğin paylaşılması yönünde önemli günler. Bunu Kahramanmaraş'ta en güzel bir şekilde müşahede etmek mümkün. Gerçekten Kahramanmaraş'ın bütün kesimleri bugün burada bayramın o hoşgörüsünü, sevgisini, muhabbetini, yardımlaşma duygusunu beraber paylaştılar. Bu yönüyle Kahramanmaraş'taki bu bayramlaşma kültürü ve bayramın en içten, en büyük bir heyecanla icra edilmesi her tarafa bir örnek teşkil ediyor diye düşünüyorum. Bayramlar aynı zamanda bizim toplumun bütün kesimleri arasında bir yardımlaşma ve dayanışma duygusunu pekiştirir. Bu sosyal yardımlaşma ve dayanışma köprülerinin inşası açısından da hasreten kurban bayramları çok önemli, anlamlı. Bu yönüyle de Anadolu'nun dört bir yanında olduğu gibi şehrimizde de bu yardımlaşma ve dayanışmaya, barışa, hoşgörüye vesile olan bir atmosferi hep beraber teneffüs ettik. Ben tekrar bütün Kahramanmaraşlı hemşerilerimin bayramını tebrik ediyorum. Her günleri bayram gibi olsun diyorum. İnşallah sağlıkla, mutlulukla, huzur, güven içinde istikbalimizde, istiklalimizi inşa ederek en güzel günler toplumumuzla, Kahramanmaraş'ımızla beraber olur diyorum. Tekrar herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Arkadaşlar bugün bayram.
Sevelim, sevilelim. <laughs> Gönüllerimiz, kalplerimiz yakınlaşsın. Değil mi? Bayramın ruhuna uygun şeyler konuşalım. Onlar biliyorsunuz şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti kudretli bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı herhangi bir şekilde hem sınır güvenliği açısından hem bölge güvenliği açısından haklarını korumaya dönük gerekli her şey hamdolsun yapılmakta. Hem Savunma Bakanımız hem Cumhurbaşkanımız bu konularda gerekli açıklamaları yaptı. Parti sözcümüz de bu konuda gerekli bilgilendirmeleri yapıyor. Türkiye önümüzdeki süreçte çok daha güçlü bir şekilde yoluna devam edecek. Çünkü Türkiye çok yüksek bir direnç göstermiştir. Türkiye adeta 2013'ten beri kendisine dönük yapılan ve bir dayanıklılık testi niteliğindeki süreci başarıyla bitirmiştir. Türkiye türbülanstan çıkmıştır. Bundan sonrası Türkiye'nin 2023'e kadar inşallah şahlanma dönemi olacaktır. Bildiğiniz gibi 14 Ağustos AK Parti'nin 18. kuruluş yıl dönümü. O yüzden ne diyoruz? Türkiye sevdasıyla yaşımız hep 18 diyoruz. 17 yıldan beri AK Parti Türkiye'yi büyük bir aşkla, büyük bir şevkle, güçle, cesaretle, özveriyle Türkiye'yi 17 yıldan beri AK Parti taşıyor. İnşallah daha nice 10 yıllar milletimiz AK Parti'yi görevlendirdiği sürece de taşımaya devam edecek. Kurban Bayramımız hayırlara vesile olsun. Tüm İslam coğrafyasının, tüm mazlum milletlerin esenliğine ve güvenliğine vesile olsun. Ve tüm dünya içinde barış ve huzur getirsin inşallah Kurban Bayramı. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.